Herkese selamlar. A101, 23 Ocak indirimli ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Kiwi buharlı ütü, 649 lira. Hometek çelik kettle, 459 lira. Nero tava seti üçlü, 499 lira. Hometek katlanır cezve, 439 lira. Emaye fırın tepsisi çeşitleri, 169 lira. Mikser kabı seti üçlü, 60 lira. Saklama kabı seti üçlü, 60 lira. English Home Türk kahvesi makinesi, 1299 lira. Pafu Viper ikili katlanır yataklı koltuk, 3599 lira. Rattan sepet, 30 lira. 3 fonksiyonlu krom batarya, 50 lira. Güral porselen pasta tabağı, 59 lira. Philips 55 inç 4K Smart LED TV, 23.999 lira. Organizer sepet, 20 lira. Paşabahçe kayık tabak, 30 lira. Glasko saklama kabı 1490 cc, 75 lira. Fiyonk kenarlı tepsi, 30 lira. Cam boncuklu kase, 14 lira. Kiwi overlock makinesi, 5999 lira. English Home Airfryer, 2499 lira. Glasko saklama kabı 700 cc, 45 lira. Cam boncuklu tabak, 15 lira. Desenli termos, 179 lira. Sarex çay makinesi, 1199 lira. Paşabahçe altılı reçellik, 129 lira. Tuzluk ve biberlik, 49 lira. Mini çöp kovası, 35 lira. Glasko saklama kabı 450 cc, 25 lira. Cam gider kapağı, 23 lira. A101 indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim, hoşçakalın.